Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere üç D Max sistem gereksinimleri nedir ondan bahsedeceğim ve gelip beraber burada inceleyeceğiz. Bakın arkadaşlar, işlemci için diyor ki S S S E dört nokta iki komut setine sahip altmış dört bit Intel veya A M D çok çekirdekli işlemci. Yani en az iki çekirdekli olacak diyor. Ekran kartı için diyor ki, e, bunlar daha detaylı bir şekilde burada belirtilmiş diyor. Buradan inceleyebilirsiniz diyor. Buraya sitesine girip buraya tıkladığınızda bakın burada grafik kartlarını görebiliyorsunuz. Burada grafik hardware'e tıklayaraktan bunları inceleyebiliyorsunuz yıldan yıla, dönemden döneme, mesela Mart yirmi dört, Mart yirmi üç gibisine. Sonrasında disk alanı için dokuz gigabayt boş alan, üç, üç düğmeli fare, yani klasik sağ, sol klik, sağ klik ve orta klik fare. İşletim altmış dört bit Microsoft Windows on bir veya Windows on diyor. Tarayıcı içinde Apple Safari, Google Chrome, Microsoft Edge, Mozilla Firefox var diyor, olur diyor. Yani anlayacağınız üzere birçok bilgisayar şu anda gündemde bulunan birçok bilgisayar iyi veya kötü kaldırır diyor. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.